Alacağımız yükün farkındayız. Bu bir iktidar yolculuğunun son merhalesidir. Bugüne kadar yaşamış olduğumuz zorluklara rağmen kazanmış olduğumuz başarıları bu sefer tüm Türkiye'de iktidar olarak e, yaşama geçirmiş olacağız. Bunun için yeni bir yönetimle, yeni kadrolarla beraber bütün Adana'da Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıllar sonra, bin dokuz yüz seksenden sonra yine ilk defa birinci yapmak bizim sorumluluğumuzda olacak. Bu sorumluluğu yerine getireceğiz. Bunun için çok çalışacağız. Birlikte çalışacağız ve başarılı olacağız. Bu özel günde yanımda oldukları için Suat Özçağdaş'a, Cavit Arı'ya ve Baran Bozoğlu'na teşekkür ediyorum. Suat Bey Mersin'e ayrıldı. Cavit Arı yanımızda, belediyeleri ziyaret edecekler. Belediyelerimizin çalışmaları hakkında bilgi almak üzere buradalar. Sözü Sayın Cavit Arı'ya.
Belediyeleri ziyaret etmek, onların çalışmalarını desteklemek, örgütümüzle belediyemizin bir bütün çalışması noktasında bizlere düşen görevleri paylaşmak adına Adana'daydık. İki gündür burada bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Geçtiğimiz dönemlerde de yine Adana'daki farklı e, çalışmalarda burada olmuştuk. Bugün bu ziyaretlerimizin yanında Cumhuriyet Halk Partisi adına, örgütümüz adına e, güzel bir ana da e, tanıklık yapmaktayız. E, Sayın Anıl Başkanımızın ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızın bu yapılan örgüt seçiminde il başkanlığına ve yönetim kurulu üyeliğine seçilmiş olması nedeniyle mazbatalarını alma törenindeyiz. Ben Anıl Başkanımıza ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımıza, Yüksek İl Disiplin Kurulu üyesi arkadaşlarımıza, kurultay delegesi arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi kırk yedi yıl sonra birinci parti olarak dört yüz on bir belediye kazanmış bir partidir. Bu saatten sonra belediyelerimizle, örgütlerimizle sergileyeceğimiz başarılı çalışmalarla yapılacak olan ilk seçimde Cumhuriyet Halk Partisi iktidar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Cumhurbaşkanı olacaktır. Bütün çalışmalar